Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Saf'ta Brookhaven'da fakir zengin oyunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize iyi seyirler.
İki altı yüz
Oh şöyle geleyim ya. Şu abiden dileneyim bari. Abi Allah rızası için abi. Bir kuruş bir sadaka abi. Allah rızası için abi.
Yürü git, yürü git.
Ya abi tamam.
Sen apartmana mı giriyorsun?
Tamam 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 tamam.
Zenginler girebilir. Diyor.
Ne yapacağım ben ya? En iyisi biraz uzanayım, uyuyayım.
yerden
Yani uyumak gelmiyor, biraz gezeyim bari. Herkes, hiç kimse beni sevmiyor. Adam öyle bir zengin ki. Adam pa trilyona para demiyor. Ne, ne yapacağım ben ya?
Milli piyangocu, milli piyangocu, milli piyangocu.
Aa, milli piyango var. Aa, milli piyango var. Abi, milli piyangolar kaç T L?
Efendim. Ee, sen fakir on lira, sana beş lira olur.
Abi benim hiç param yok ama.
Ama sana bedava vereyim. Al.
Teşekkürler abi, verebilir misin bana?
Adam yok.
Al kardeşim.
Teşekkürler abi. Ben şimdi bir yerde televizyon bulup bunu yapmam lazım. Evet, spor yerdeki televizyonu kullanabilirim. Belki burada televizyon vardır. Aa dur bakalım, sinema salonunda eğer kapalıysa dur. Evet kapalıymış, oradan izleyebilirim, hemen geçeyim. Şöyle hemen geçeyim. Evet şöyle oturayım.
Önümüze çıkıyor. Hemen şeysi koştu dediler. Ondan sonra
Evet sayıncılar, bugün milli piyangolar açılıyor. Birincisi bir. İkincisi ise yedi. Üçüncüsü ise beş.
Vallahi tutuyor. Son iki rakam, son iki hane kaldı.
Bina değil ya, ev sahibinin evi kendi oturduğu yanındaki bina var ya.
Dördüncüsü ise bir.
Geliyor.
Karşısındaki de altındaki bina da
Beşincisi ise yedi.
Doğru oldu. Milli piyango oldu.
Kazan.
Oley oley.
Bunun için çabuk T V'ye gelin, haberlere, olanlara.
İstersen bir çay, eline içersin, senede falan.
Hemen gitmem lazım. Hemen lan kapı kapalı. Ay çabuk gideceğim. Çabuk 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 gitmem lazım. Haber alanı, haber alanı. Daha kimse gelmemiş. Bari şuraları çekeyim. Dur. Şöyle haberler çekeyim. Şöyle neyse. Gelmesini bekleyeyim ben.
Buna da daha
Ya bu abi nerede kaldı? Çok sabırsızlanıyorum. Çok. Ah, merhaba abi.
Siz misiniz o parayı alacak?
Merhaba. Evet ben kazandım. Kaç T L kazandım acaba?
on iki milyar.
Oo, on iki Evet. Oo, çok güzel bir paraymış.
Evet. Sizin adınız neydi?
Benim adım DORUK ATLAS.
Yanıma oturun. Yanıma oturun.
Benim adım DORUK ATLAS efendim.
Doğru. Bu milyar piyangoyu aldı ve on iki milyarı
Hesabıma yatırdınız mı?
yatıracağız. on iki milyar kazandı.
Bunu ne yapayım peki?
Onları bize verin siz.
Tamam, şöyle vereyim.
Tamam, teşekkürler. on iki milyar aldınız. Görüşürüz.
Görüşmek. Şimdi gideyim banka hesabıma. Bakalım yat yatırmışlar mı?
Bak şimdi bir de mantığını düşün.
Gideyim bari ya.
Ataman dairesi.
Şuradan bir skuterler mi vardır ya? Skuter da yok ya, martı.
üç yüz mi? bin üç yüze mi?
Martı falan yok mu ya şehirde?
bin üç yüze burada da iki bin altı yüz normal burada.
Martı yok mu hiç şehirde ya, martı?
Ama da şey,
Martı yok mu?
Videoyu durdur, bankaya git.
söylüyor.
Şöyle bir hesabıma gireyim ben bakayım.
Abi hatta söylüyor diyor ki bak bu fiyata alıyor musun diyor adam
Oo, çok param var. Çekeyim üç milyonunu. Oh, üç milyonunu çektim.
sizin adam burada gelirse cahil.
Hemen gitmem lazım.
Dedi ki bak bu güçlenme görmüş Ona yapılmış.
Evime gideceğim ve o adamla intikam almayacağım. Ben intikam almayı sevmem.
Çimenler yola girmiş.
O adamla doğru yola sokup arkadaş olmak istiyorum.
Adam da parayı bizim üzerinde çevirmiş koymuş ki bana biliyor musun?
O adam iyi birine benzemiyor ama onu doğru yola sokabilirim.
Adam dedi ki bak para benim Bu sefer cahil para çevirmese adam cahil.
Evet, bunu başarabilirim. Çünkü ben her şeyi başardım. İlk önce bir gidelim bakalım şuraya.
Yani
Üstümüzü başımızı değiştirelim, bizi nasıl görecek? Oh, saçımı da kestirdim bir ara ama çok çabuk geldi bana. Neyse gideyim.
Bunun öbür tarafı sahil.
Şu adamdan biraz intikam almayacağım aslında ya. Almak istemem. Çok şey. Aa, ıslandım. Bir şey olmadı. Bunlar su geçirmez. Çok pahalıydı ya. on milyara aldım bunları. Çok pahalıydı. Adam dedi su falan hiçbir şey geçirmiyor. Yani yüz elli yıl kullansam bile hep böyle rengi kalıyor falan dedi. Yanında da bu kolyeyi verdi. Bu adam bura mıydı? Dur. Şimdi bir tane yatak vardı. Bakayım onu kaldırmış mı? Yok. O zaman buradaydı. Şöyle buradadır.
Geçen hafta ben Efe'nin köylüsüyle gerçi bir tane geldi,
Oo ya, bu milyar, milyonu kim kazanmış ya?
Tak tak tak.
Bu kim ya?
Tak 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 tak.
Nerede? Kim o?
Benim. Beni hatırladın mı?
Benz nasıl?
Seni bir yerden hatırlayamadım.
Ben burada dilenciydim. Senden para istemişim. Sen buradan git demiştin. Hatırlıyor musun? İşte o kişi benim. on iki milyarı kazanan kişi de bendim.
Milli Piyango sen miydin o?
Evet. Senden buraya intikam almaya gelmedim. Sadece senden buradan bana özür dilemeni ve burada bizim barışmamızı ve sonsuza dek arkadaş olmamız için geldim ben buraya.
Özür dilerim.
O öyle kilo almış gibi biraz
Sonsuza denk arkadaş ol- olacak mısın benimle? He?
Adın ne?
Adım Doruk. Dilenciyim ben.
Benim de adım Güney.
Dilenciydim.
Hadi gel.
Arkadaş olmamız için gel. Bir topluma imza atmamız lazım. Benimle gel çabuk. Kapıyı kapat, biri var.
Ayşe çok seven.
Tamam, nereye gidelim?
Aile arıyor, arıyormuş.
Neyse ya.
Yani.
Ben burada sen var.
Ne yapacağız şimdi? Araba alalım, araba araba.
Bence de. Araba aldıktan sonra uzak bir yere gidip orada imza atmamız lazım. Biraz kötü bir yer ama gel benimle.
Nereye? Sonra şeye gidelim. Ee, Am Amerika'ya gidelim.
Ben şurada araba falan almam lazım.
Amerika'ya.
Amerika'ya gideriz.
O Serhat'ın ondan
Amerika rahat iş. Amerika kolay iş. Hemen gideriz Amerika'ya. Amerika.
Bekle, uçak biletlerine bakayım. Kaç liraymış?
Bak sen uçak biletleri.
Ee, bakayım. Uçak biletleri on sekiz bin lira. Neyse ucuz ya. Buldun mu bir araba? Ha.
Buldum buldum, gel benimle.
Şimdi playoff yerine git. Amerika'ya uçalım. Yanında para var değil mi?
Tamam. İlk önce
Ben de Kenan numarası olsaydı ben arayardım.
ilk önce sözleşmeyi imzalayacağız. Gel benimle. Sözleşme imzalayacağız. Gel benimle.
Geçen de babam da arayıp başladı.
Arkadaşlık sözleşmesi imzalamaya gidiyoruz. Gel benimle. Tamam, burası değildi. Pardon.
Burada değil de. Git git.
Şurasıydı. Oh. Çıkılmıyor ya. Böyle çıkacağız bir şekilde artık.
Kim onlar?
Nasıl girdiysek öyle çıkacağız artık. Şöyle artık mis gibi çıkmayı deneyeceğiz.
Yumurtanı elmas düğün yapmışlar.
Oh, kazadan kurtulabildik. Gel benimle gidiyoruz.
Gelmesin diyor.
Yanına çıktık.
Daha ne geçti?
Ormanlık alanda değil de bir gün yine tatile geliriz buraya.
Sonra ben düğün olana kadar hatta şey, babam şey yapıyor, şimdi kim bir şey yapacak. Şimdi zaten tableti çıkar, çıkaramıyor. Ben e, e, yani ikisinde de şey gerek, mesaj göndermiş. Yani mesaj göndermiş ama telefonu
Nerede arkadaş imzalayacağız?
Eğer Harun kızının şeyi alırsan mesaj değil de sana.
Nerede o ya?
Harun kızının nikahı varmış.
Neredeydi o?
Beni bekle.
Pazar günü.
Sadece geri yaslan ve sakin ol.
Yani,
Harun
ne diyeyim ki orada?
Sen rahat ol. Ben bulacağım o yeri. Hem de çok güzel bir şekilde bulacağım, bekle. Buralar benim hep kaldığım yerlerde eskiden.
Buraya şey yapacaklar. Bir tane apartman yapacaklarmış.
Hazanenin akrabası değil mi?
Yengem
İşte orada gördüğün ev. Ben eskiden burada yaşıyordum.
Moni'nin oğlu.
Burada. Ha.
Hatta bir tane araba bulmuştum ama tamirini yapamamıştım. Buraya zengin olacağım hiç aklıma gelmişti, zengin olacak diyeceğim.
Muhasebe şeyin akrabası mı Muhasebe?
Hiç aklıma gelmemişti. Gel bak.
Muhasebe şeyin karısı değil mi?
Sen orada mı? Şurada mı uyuyordu?
Sevgi şeyin.
Evet, buradaydı.
Yani.
Buradan ne oluyor? Lan bu ne?
Bu da yapıyor değil mi o şey?
Evet. Neyse gel biz imzalamamızı yapalım hemen. Şöyle. Tamam, ben imzaladım.
Ben de
Gel şimdi. Bu şifre bizi Brookhaven'ın, yani bu şehrin kimin yaptığını, nasıl yapıldığını gösteren şey.
Doğru değil. Her her yer
Bunu macera yapmamıza gerek yok. Sonra yaparız bunu başka bir yerde. Gel şimdi evimize gidelim.
Uçağa gidelim. Şey, Amerika'ya gidelim.
Yok, personel olmadı.
Şöyle.
Amerika'ya mı gidelim, nereye gidelim?
Ona çıkarttılar ya kadını.
Sen istediğin yere gidersin. Ben Amerika'ya gideceğim.
Ha.
Sen?
Ben de Amerika'ya gidelim.
Sende kaç T L var?
Ben de bir on, bir kaç trilyon diyor. Bir on iki bin trilyon, trilyon var.
O bende de bende de on iki milyar kazandım ya, üç milyonu yanımda.
Yemin ederim.
Ha.
Ben de bir işe girdim var ya, üf, iş günde bir milyar veriyor biliyor musun?
Benim de on iki milyar.
Güzel aslında. Aslında çok iyi çalışırsam on bir, on bir trilyon da verebilir de. Çok iyi çalışacağım, evet. Ben adamla dedim ki bu şehrin aynısını inşa edin. Benim arabanın aynısı falan getirin dedim. Aynısını yapacaklarmış.
Ama ah, hadi.
Gel şöyle oturalım ya. Sonra atlarız şuradan artık. Ben dur yemek getireyim.
Hadi.
Getiriyorum bekle. Hadi ye. Dur. Pizza al bir şey ye. Dur ben şunu alacağım mı? Al hadi.
Aldım ya. Ben tokum ya. Evden gelmeden önce altın kat Nusret'e gitmiştim.
Tamam kanka.
Defin ettim diye mi diyeceksin? Daha gel sen
Ne yapıyorsun?
Ben de yedim bir yemek falan, restoranda gittim, büftek büftek çok.
Ben e, Nusret'e gittim. Altını bir şey portakal altın içtim.
Doğrudur.
Galiba alarm ötüyor sanki uçak biniyor.
Bence uçak inecek ya.
Evet. Aa, camdan bakıyorum, iniyor iniyor.
Bir gelsene, gel gel.
Hı.
Yanıma gel ya. Biraz uyuyak oğlum, daha iki saat var. İki buçuk saat. Oo kanka olmuş iki buçuk saat ya.
Ne oldu ya?
Gel inelim. Ya da dur, daha maceralı olsun diye şundan yapalım. Gel hadi. Paraşütle atlayalım gel.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bence de niye söyle Amerika ile konuşacaklar. Amerika biz daha bilmiyoruz lan.
Hmm.
Neyse atla.
Ya oğlum öğreniriz.
Ben atladım.
Ben atladım. Ben de atlıyorum anam. Bismillah, çok korkuyorum ilk defa.
Havuza, havuza in havuza.
Havuz nerede? Ben havuza ineceğim aynen, havuzu gördüm az önce.
Allah. Oh.
Sana
Oh. Aa. Kanka bir şey oldu bana.
Ne oldu yine, anlanmayın. Ne oldu?
Tuzun yanında kalan sonra ben orada kalır, gider Necla'yla kalır.
Ne oldu kanka?
Aa. Kanka bacağım sakatlandı galiba. Bacağım sakatlandı galiba. Oh.
Şimdi
Ben diyor ya, diyor Allah'tan evini tutar.
Geleceğim kanka.
Çubuk su
Aa, buradayım buradayım.
Neredesin?
Aa.
Çay bile diyor ya.
Neredesin oğlum?
Çıkmıyor.
Aa, bacağım sakatlandı galiba. Aa, çok acıyor.
Ya oğlum bir de böyle deli deli işlere girmesen olmuyor ha. Gel.
Ama evler değil.
Abi canım.
Evlerini görüyor.
Gel çabuk benimle gel. Gel ya.
Cam açık değil.
Kanka hastaneye götür ya. Bacağım çok kötü.
Cam açık değil.
Tamam at falan ayarlayın ya. Yürüyerek mi gideceğim? Abla iki atsana merkeze beni.
Vallahi.
Abla faytonla gidiyor.
Aa.
Ne güzel be ablamız ya.
Saman
Aa, çok acıyor bacağım. Aa.
Abla beni de at şu merkeze. At merkeze beni ya. Neyse.
Aa, çok acıyor.
şey var ya.
Ya oğlum nasıl yapacağız ya? Oh kanka geldik, gel hemen, geldik geldik.
Bacağımı hissetmiyorum. Aa.
Nasıl bacağını hissetmiyorsun ya?
Bacağımı hissetmiyorum.
Olur olur öyle. Doktor bey, doktor bey, doktor bey.
Beni.
Çabuk çabuk bırak bırak bırak.
Adamı.
İn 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 in. Bırak in çabuk. Yat çabuk yat yat. Ben doktoru bulup geleceğim hemen, bekle.
Aa. Aa.
Oh şu hastaya bakmam lazım.
Aa. Bacağım.
Ne oldu beyefendi size?
Oh, uçaktan paraşütle atladım. Yanlışlıkla paraşütü bıraktım. Ayağım çok kötü. Ayağımı hissetmiyorum.
Nasıl yaptınız bunu beyefendi? Çabuk benimle gelin. Ameliyathaneye almamız lazım size.
Almıyor ki işte.
Aa, aa, bekle bacağım. Bacağım biraz hissediyorum. Gidebilirim galiba.
Gelin benimle.
Ah, nereye gideyim?
Koşun çabuk buraya.
Koşamıyorum.
Acil durum yeri. Koşmanız lazım.
Ah, bacağım, bacağım.
Boşanmışlar. Beraber
Şöyle hemen başlayalım. İki saat sonra. Oh, adamın ameliyatını sonunda yapmaya başardım. Gideyim de şunları koyayım.
Ne oluyor bana?
Komşusunun birisi de bu adam diyor gel diyor.
Adama tek bir iğne vurmamız lazım. İğnemizi de vurduktan sonra artık düzelecektir.
Ne oldu?
Abi muhtarlık
Oo. Aa,
anında.
Tamamdır.
ne oldu ya?
Birazdan ayılır. Hemen gideyim. Haber vereyim.
Ne oldu bana ya?
Ne? Tamam hemen gitmeliyim. Aa, arkadaşım.
Aa, İyiyim biraz.
Nasılsın? Ayağın hala hissediyor musun ayağını?
Hissediyorum. Aa,
Hadi koş o zaman.
çok koşamıyorum da bacağım ağrıyor biraz. Ağrıyor. Bacağım. Aa.
Normal hani ev adabı diyorum ha, örnek veriyorum.
Bir de öyle bir şey yapmayalım ya.
Bir yerde çalışıyor.
Kanka bir de öyle bir şey yapmayalım.
Hmm, bence de. Lan ben havuza atla derim ben sana. Ben mi derim sana git o yere boş yere atla diye.
Ya havuza atlayacakken bir de direğe çarptım, oraya düştüm ya.
Ama ölümden zor kurtulmuşsun sana gerçekten ölümden çok zor kurtulmuşsun.
Gel eve gidelim ya. Dışarıda böyle akşam oldu zaten, uyuyalım ya.
Eyvallah ne olmuyor önce ya. Ben Türkiye'ye giderim abi, buralar çok sıkıntı ya.
Evet ya. Türkiye'ye gidelim.
Şöyle ya. Türkiye'ye gelince. Oh hele şükür gelebildik ya Türkiye'ye.
Türkiye'de ya yedi saat sürdü o ya.
Oh. Ya yıldızlara bak, yarın hava çok güzel olacak ya.
Yağmurlu olmaz inşallah. Gel evet.
Apartman hemen girelim ya. Şöyle hemen girelim.
Açtım. Gel. Ne yapacağız?
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyoruz. Umarım güzel video olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.